Selam arkadaşlar. Mid'de Diana aldım arkadaşlar. Z var arkadaşlar. Doran aşağı da almış. Ben Zed'i bir harcayacağım lane'de. Haberiniz olsun yani. Şöyle bir Zed'e bir ürünü bozalım. Zed'i gördünüz mü abi? Agresif bir şey almak istiyorsanız Diana olabilir. Yani bayağı agresif olur. Söyleyeyim. Oh, bir daha vurdum. Kısalt mı girseydim? Ama kemezler girdim çünkü Z atlarsa harcar bizi.
Dönemem.
Güzel güzel. Ya Doran Şart Z garip olacak. Güzel. W gelecek. E mi açsam W yerine? Aha Kha'Zix çalarmışız bu arada.
Geceye kucak.
Kha'Zix oğlum çok TR'de kadar çok garip oyun oynuyor lan. Adam red'i alıyor. Kuşu kesiyor, geri goleme iniyor. Var ya çok garipler. Aşırı garip lan TR'dekiler. Lan kim öğretiyor bunlar oyunu ya? Ayrı bir YouTube kanalı var acaba böyle millete yanlış bilgiler veren falan. Bu enteresan cidden.
Artık
Oğlum bunu aldım mı aşağı geçip sonra buraya gelmesi lazım. Adam şu an bot side'da Kha'Zix. Adam bulursa ben gelirim ya bu arada. Net yani. Yeteceğim arkadaşlar. Çünkü Z çok pasif.
gözlerimde perde yok.
Belki adam ormanda keseriz. Kha'Zix oradaymış. Neyse ki Z gelemiyor. Ha, öldü zaten enayi. <clears throat> Ne yapmış ya Kha'Zix? 2 level. <laughs> Oğlum çok garip lan server. Vallahi çok garip arkadaşlar.
Sözümü dinleyecekler.
Aşırı garip yani server. Niye böyle bu server arkadaşlar, bilen var mı? Adam eğer Q atıp flashlayıp ota vursam ignite'lasam ölüyordu ama bunu hesaplayıp geri mi dur diyeceğim, yok. Adam bayağı kötü oyuncu olduğu için geri duruyor.
Güneş sizi kör etmiş.
Alalım şu büyüklüğünü artık. Almayacağım mı? Ama kule. Kule yani var ya. Harbi kule yani ha. Level alacak böyle gidemem adam. Derken tek attım. League of Legends. Garip oyun. Ama fena tek attım hem de. Acayip tek attım. O neydi arkadaşlar? Hı? Nerede bak mı geldi? Haberim yok. Enteresan. Fena hasar vuruyorum. Aha Kha'Zix geziyor. Kardeş ne örüyorsun ya orada? Ha skatım katıl. Kapat oğlum kafasına vur şeyi. Poppy bayağı kötü oynadı burayı. Çok kötü oynadı. Poppy var ya burayı öyle kötü oynadı ki yani kör oldum. Bir daha görmeyeyim Poppy öyle oynarken seni kanka, tamam mı? Tek bot aldım arkadaşlar. Mid gezeceğim. Başka başlaması yok bunun yani. Mid gezeceğiz. Ne oluyor orada? Bir şeyler dönüyor. Bizim ormana gelse koşarım. Bilmiyorlar, okey.
Onun da zamanı gelecek.
Midway varken zor yanmış. Böyle yapacağız ki şu milyonu da alabileyim. Lan nasıl ayarladım ben onu? Ayıp sanmaz. Evet. Pokemon burayı net şunu aldım. Evet geziyor. Gez kanka. Nerede acaba Z? Bir yerde avlarız çocuğu. Botu aldım dümdüz arkadaşlar.
Eğlen.
Mid'de çünkü biliyorsunuz yani önemli bot.
Oğlum ne biçim vuruyor lan çar? Hasar normal mi arkadaşlar? Pasif vuracağım, yaklaşmıyor.
Bana inan.
Gelin bakalım Kha'Zix'e. Oralardan mı? Gerçi ölürüm de bakalım. Yok. Gözükmüyor. Ne oldu? Bot lane ölmüş. Vayne detaylı açmış. Üzdü. İkisi de öldü.
Güneşin ışığına aldan.
İyi vuruyor ha. Çok safe oynuyor herif ya. Çeni çaldım adamın. Çeni çaldım kanka, helal et.
Gerçek karanlık.
Flash varsa bas. Abi son anda W'su geldi herifin ya. Nasıl bir şanslı adamsın kanka, anlatsana ya bana bir. Kha'Zix geliyor, gel bakalım kanka. Onları dive'leyeceğim ya.
Hepsi gerçek.
İyi varsa gelsin. Böyle dive'lamam lazım da 6 olacak set. Hadi görüşürüz kanka. Tam bir şey Terminator mod. Şu evi itip base atmam lazım.
Beni yıldıramaz.
Tam pislik moda geçtik yani burada. Ne oldu Kha'Zix, bekliyordun kanka ha? Da Kha'Zix var ya, yani bir YouTube'a şey yazsa jungle pathing falan oyun öğrense rezalet herif. Yani adamın pathing'i çok rezalet, aşırı rezalet arkadaşlar, yani mide bulandırır. Bu kadar diyorum size. Yani böyle pathing hayatımda ilk defa gördüm yani. Adam şunun ikisini alıyor ve buraya koşuyor. Nasıl plat oğlum bunlar? Öldün ki kanka. Çok garip bir olay arkadaşlar yani, bilmiyorum. Aklım almıyor cidden, çok değişik bir server ya. Yani oyun bilgisi lig fark etmiyor yani. Artsa da düşse de cidden oyun bilgisi yok serverda. Herkes otomatik oynuyor. Sustur atladık. Aha. Yani Kha'Zix oynuyorsan Q'dan buradan başlayabilirsiniz dönmek için. Üçünü aldım, 3 tanesini zaten. Yani şu ikisini alıp ona koşma diye bir şey hayatımda ilk defa gördüm.
Artık beni
Çok garip yani. Top lane'lik farm alabilecek yok mu lan? Fena farm var ha. Top lane Kenan'a yardım değil farm. Milyon bey aşırı önemli oyunda. Fena bey var baksana. Kenan öyle oğlum. Vurma bir Kenan. Ortada kalsa Kenan stunlıyor bu arada. Ama işte oyun bilmiyorlar lan. Çok garip server. Q atmadım çünkü Q atamazdım. W'si yoktu. Burst dedim. İyi ki burst demişim. Çok güzel burst dedim çocuğu. Ama ciddi anlamda bir öğretmek lazım yani. Neyse bu kanalı vlog kanalı yapacağız.
dinleyecek.
Biraz eğitme işi zor olacak, söyleyeyim ben size. Zınk al oğlum kafana. Q atamaz, enerjisi yok. Dümdüz yürüyün. 60 enerji istiyor diye biliyorum.
Şov yaptı kardeşim ya. Ben diyorum nereye dönüyor bu? Aziz geleceğim mi kanka? Gel atla gel buradayım. <laughs> Burayı atlayıp alması lazım ama ace yok galiba.
Gün batıyor.
Üf, ne vurdum herife lan öyle. Oğlum nasıl bozuk bu çar böyle? Çok bozuksun Diana. Çok bozuksun.
Ayın da zamanı gelecek.
O minyon kalsın arkadaşlar. Önemli izzet geliyor çünkü öleceğiz. Yani base biraz minyon kaybettirecek bu base bana. Ama bence worth ya. Red buff aldım, kill aldım, plate aldım. Çok öne geçirecek. <clears throat> Ama minyonları kaçıracağım yani. Bu wave gitti. Aslında idare eder bir reset olacak şey base olacak bizim için. Şunu alalım ya bence. Çok güçlüyüm. Kullanalım bunu. Zed nerede? Zed Blue korumaya gitti. Yo. Sen ne yapıyorsun? Bizim Blue'ya doğru gidip ward atıp geri geldim. Oyun bilgisi önemli. Mesela burada wave itmesi lazım. Benim minyon kaybetmem lazımdı. Ama kardeşim ne yaptı? Bana 2 minyon kaybettirdi. Bayağı da worth oldu. Clean base, clean reset oldu yani. Var mı şey ona? Dön ona oğlum. Adamın döneceği de hesaplayıp da koydum yani oraya önden. Predict deniyor buna. Geleceği hesaplıyorsun.
Güneşin ışığına aldanma.
Zınk zınk zınk. Valla Kha'Zix gelirse dive'larım. Fena fazla vuruyor. Ben anlamadım Diana ne kadar güçlüymüş ya böyle. Normal mi arkadaşlar bu güç? Hiç beklemiyordum. <clears throat> Yanlış fokus. Buna vurmanız lazım. Trap kullan biraz da kanka sen. <clears throat>
Bunu yapmam lazım.
BC Focus inanılmaz troll ya. Ve Vayne 3-0 olmuş. Garip. Kanka zaten BC Focus yapınca adamlar sizi kesiyor görüyorsunuz. Yani bilmiyorum. Bir tane bitik ama botta Vayne o farm almak istiyor. O yüzden Vayne'i keseceğim. Kha'Zix'te yakalar keserim. Aha.
Başka çare bulamadılar.
Öldünüz oğlum. Neyse sen öl bari. Canlara bak. Tövbe tövbe. Biri sövse bari. Ne oldu? Adam yok mu oldu bir anda? Adam hiçbir ölmedi abi. Flash forever.
Artık
Hazret geldi. Q dodge'da. Abi dodge'layamadık. Neyse öleceğiz. Dodge'layamadık Q'yu. <clears throat> Üzdü ya. İki tane ikili vardı alamadık. Üç tane hatta. Bir flash'a işimiz şey oldu. Adamın flash'ı bile duruyor yani. <clears throat> Neyse bir dahakine ölürler. Ne alacağız? Dişman. Bunu alsam mı? Bir işe yaramaz. Cimart. Cimart ve tarayıcı alacağım. Gezmem lazım. Dümdüz bota koşup beni tekleyeceğim.
söylediklerim
<clears throat> Kötüler lan, ne kadar kötü oynuyor bizimkiler.
Beni yıldıramazlar.
Minyon bloklamadım ya. Şu minyona vurur musun kanka? Var ya nasıl ezikseniz. Hadi geber ya. Vallahi rahatsız oldum. Harbi rahatsız oldum yani Vayne. Ben rahatsız oldum. Buraya alalım abi. Kağıt lan farma. Ah eyvallah. Allah bok yedik.
Artık geri dönemem.
Dönecek o ya oraya da bunu keseriz. Vur kuleye vur. Bu var ya fena troll ya. O R'yi niye bastı adam? Kurtarmak için mi? Benim yok ya. Oyna. Yemez mi? Ah biraz da yönelebiliriz burayı. Biraz. Aa vur oğlum, niye kaçıyorsun? Vursana. Adam çok garip oynuyor Kate. Kate LoL ilk defa oynuyor sanki. Adam klikler berbat. <clears throat> Yetişebilir mi ki? Hız vermedi. Yetişemedi. Neyse. Anla ki diyelim ya. Vayne iyi biliyor. Şu ulti basıp kesecektim olmadı. Biraz daha böyle mana canım olsa Vayne'i de keserdim orada atlayıp. Topa gidip kule alsam mı ya? Ben de topa gidip kule almıyorum. Topa gidip kule alacağım arkadaşlar. Fena plate var. Kalacağım orayı.
Gözlerinde
Kes onu. Kes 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 koş. Allah cezanı vermeye. Neyden korkuyorsun? Lan vur lan kağıt lan. Oğlum, koş koş. Lan. Tamam kestin, dön kes. Kes. Kuleyi alalım abi. Herkes topa koşuyor plate var diye. Bir dakikaya bitiririz o kuleyi.
sözümü dinleyecekler.
Tecavüz. Zed de aldı. Zed'e bak lan. Zed görüyor musun Zed'e? Neler almış öyle? Zed fena asal. Kuleyi alalım hızlıca. Yani kötü Kate'in gelmesi. Bot bölmeden ziyade XP de bölünecek ya. Neyse mid'e gitseymiş. Burayı ben alırdım bu arada.
Duyamam.
Acımam. Hemen reset. İtem bitti. Zorlama bence kanka ya. Troll. Troll. Gereksiz girişler yapıyor.
Ayın da
W'su yani şöyle yakalamak için açmak yerine Kha'Zix'in zıplaması, Vayne'in dash'i onlara saklasa daha iyi olur bence. Dive yemiyorsun değil mi Canon? Alamadık hiç ya. Ben bayağı fedim lan. Adam bir item iki item.
ay ışığıyla.
Flash. Anlıyorum hocam. Güzel flash. Tek yedi. Erkekti bir anda erkekliğini aldık elinden çocuğun. Şu kaçıyordu, atlıyordu üstümüze canımız azken. Bu LP'yi gördü, altına sıçtı.
İnanmıyorlar.
Öndeki objektifler her şeyi alacağım ben. Kimin ne varsa. Çünkü çar bozuk. Fena bozuk. İnanılmaz fazla vuruyor. Ben bu kadar beklemiyordum. Hasar. Oha tek yedi lan. Harbi oha. Rengar böyle vuruyor muymuş lan normalde? Vur oğlum buna. Güzel. Tüyü var ya. Nasıl alıyorum büyük milyon ama arkadaşlar. Fenasal fenasal. Acımıyorum. Direkt çekiyorum büyük milyonu. Base'i koyacağım. ZGS ultimi saklayacağım. Ultisine basacağız. Neyse ki gelmiyor. Bir anda. Zhonya alınabilir aslında. Zedmet var ama Vayne falan. Ben full burst gideceğim arkadaşlar ya.
Beni yıldıran.
Full yani vurdum tek yesin istiyorum. Kendini oraya gitmesi iyi oldu bence de ya. Botu da geliştirsek mi? Yok, gerek yok. Şu an bayağı hızlıyız. <clears throat>
Artık geri dönemem.
Oğlum ne gıcık adamlarsınız siz ya. Canlara bak. Deli olursun ya. Herkes bir can kaçıyor abi. Buraya bir şey var mı? Tamam. Oğlum tamam gelin lan, canlar az lan, vur şunu. Aha Zed'e bak. Yat oğlum. Aslan okey. Aha hadi bir şeyler. Tamam orada ultisi var. Orada ulti basacak. Kaç oğlum. Aha. Allah cezanı verme. Kate bir işe arasan, tre bassan, vursan. Çok garip adam Kate ya. Kate ortada bot gibi oynuyor oyunu. Çok garip oynuyor. <clears throat> Vallahi çok enteresan. İki eldir gelen ADC'ler fena ya.
Nereye kucak?
Enteresan. Çok enteresan.
Gözlerimde perde yok.
Kenan ne yapıyorsun kanka? Adam mide aldı, geri topa koşuyor.
Sözümü dinleyecekler.
Hasta herif. Harbi çok garipler ya. Lan oğlum. E açacak diye girmedik, bir kaçırdık ya.
Gün
Gelsene buraya sen ya.
Bak çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Ölsene kanka sen bir ya. Öl lan. Çıldırırsın vallahi. Vallahi çıldıracağım. Kimse ölmüyor. Deli olacağım. Canlara bak. Ay elim titriyor. <clears throat> Burada buraya oynasanız abi.
Ayın da zamanı.
Dönecek o W ya. Bir ölsün artık. Vallahi kafayı yiyeceğim. At bilir ölsün abi. Gözünü seveyim bilir ölsün artık ya. Niye kimse ölmüyor arkadaşlar? Bilen var mı? Bir can Gaming Simulation ya. Başka bir şey değil. Allah enteresan durum. Hit oğlum.
Göremiyorlar.
Gideyim bota atayım, kule alayım. Kesemiyoruz abi kimseyi. Nasıl oluyor arkadaşlar? Damage yetmiyor. Çok dash var ya. 1, 2, 2 tane bu, bir de bu var. Neyse bakalım. Botu geliştireyim ya. Hadi geliştirdim botu. Botu geliştirdim. Ama Kate orta düzey bot ya, ben size söyleyeyim. Trap bile atmıyor adam yani. Skin çıkmış da hero deniyor. <clears throat>
Parmaklar.
Öleceksin kanka, niye dönüyorsun geri?
Bana inanmıyorlar.
Oğlum var ya komedi, vallahi komedi. Kanka sen artık kaçmaz mısın? Rayla mı almış? Rayla almış.
Güneşin ışığına
Kate, şey beni kesemedik, bir can kaçtı beyin ya. Şey değil mi? Kate orta düzey bot arkadaşlar. Bak vallahi diyorum. Bak ciddi söylüyorum.
gece yaklaşıyor.
Benim ultiye ne oldu? Ulti iptal oldu. Ulti iptal oldu galiba. Hadi oğlum Kate kesersin. Oto takat. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Helal. Hadi oğlum trap attın. Hiç trap atmıyor herif. Bak görüyor musun? Trap atmıyor. Attı. Attı. Atıyormuş. Vur oğlum. Helal. Güzel. Biraz Zhonya lazım bu arada. Adamlar harbi yamyam üstümüze ulti multi basıyor. Morde de var. Ben Zhonya gideceğim. Vazgeçtim. Burst gitmeyeceğim. <clears throat> Vallahi burst gitmeyeceğiz. Adamlar çünkü çok kaçıyor. Minyon ölmeseydi Minyon'a E atıp Vayne'i kesecektim orada ama çok fediz ya. Minyon tek yiyor. Zhonya alalım, şu adamın ultiye basarız en kötü. Zed'e baksanız abi. Adam R atıyor, tek atıyor. Item de yok.
Söylediklerimin
Zed bir şey diyeyim mi? 3 item olsun, ben full item alayım, keser beni. Bozuk şampiyon. Aha, Atahan çıkıyor. Tamam mı kessek, ne yapsak? Atahan. Kha'Zix MR. Oğlum bu ne ya? Niye herkes MR bot MR alıyor? Ha, Kate iğrenç oyuncu. Bir tek Rengar'a vuruyor. Anladım, mantıklı. Kate'e karşı normal. Dedim mi? Vayne'e Kate bir alsak yok ederler Kate'e. Çizerler yani. Buradan bir kule alalım ya. Zed'i görsem tek diyeceğim. Morde sıkıntı biraz. Ona dikkat edin. Tek atıyor.
artık beni dışlamayın.
Rengar seni keser kanka. Sende MR var çünkü. O MR'lı olmuyor kanka, League of Legends MR oyun değil. Biraz armor al. Zhonya parası geldi arkadaşlar. Kuleye alacağım. Tek açacağız kuleye. Oğlum Char'ın şu kule alma şekli aşırı OP. Görüyor musunuz? Aşırı aşırı OP yani. Dakika 20. 2 temiz kuleye tek atıyorsun. Ha burada açacağım ya.
Geceye kucak.
Tek keserim ki beyni. Tek teklerim beyni. Yayın gelsin. Koydum bezi ya, Zhonya bitti. Ya oğlum birisi neden saplasın? Adam iki tane vardı attı arkadaşlar. Harbi ruh hastası bunlar bak, ciddi söylüyorum. Manyak manyak. Beyin bu arada 9-2, niye 9-2 söyleyeyim mi? Çok iyi oynuyor. Hiçbir şekilde ölmüyor yani. Pozisyon kolluyor. Bir de Blitz cengaver gibi en önden koşuyor abi. Vayne için ölür yani adam. Harbi iyi support. Dikkatli olmamız lazım. Sıkıntı olabilir. Bir tane nasıl çalışıyor lan? Bozuk item ama her şey veriyor. Ne oluyor abi orada? Oha, herkes gelmiş. Ama buraya kestik, geliyorum. Bir dakika, atlama atlama atlama. Dur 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 dur. Dur bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle. Oy! Wombo jumbo. Abi gördünüz mü? Sabun sonu selamet. Aha Zed kardeşim geliyor. Attı oğlum Zed buraya. Gel oğlum. Bana vuruyor. Aynen kanka. Çek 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 çek. Oo, hasat zaman arkadaşlar.
Ayı
Oh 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 oh, güzel. Çok iyi girmedik mi? Çok iyi girmedik mi? Ya Orianna, Diana bunların bu OS var ya, alan giriş şekilleri aşırı hoşuma gidiyor. O kadar clean girdik ya abi. Adamlar bir anda kapattırdık bilgisayarı. Yapabilecek hiçbir şey yok çünkü kapattık yani her yerden, anladın mı? Hani şuraya kaçabilir, buraya kaçabilir, zaten vuramaz atağına, vuramaz, kesemezler. Bir de biz galiba wardları harcamış, beni görmediler gelirken. Of, kuleyi de aldım, bir wave daha alırım ya. Bir wave daha alayım bence, ne diyorsunuz?
Bunu yapmam lazım.
Kanka rahat dur ya. Vallahi çok gıcık bir adamsın Blitz. Ama adam Blitz oynuyor abi. Harbi hakkını veriyor. <laughs> Kuduz köpek gibi kovalıyor herkesi. Ben bir şuradan bir şey alayım. Şu item alalım. Mejai'yi de alınabilir aslında da. Neyse. Az önceki fight. Dur ya, alalım. Ne diyorsunuz? Alalım ya. Mejai direkt Rabadon da gidebiliriz duruma göre. Bakalım bir. Mejai 20 stack olursa bunu Rabadon yapacağım. Ona göre bakalım yani. Şu item de çok OP çünkü True Damage. Diye de gerçek hasar diye de crit atacağız ya. Şu crit vursa ne vurur ha. 808 çok iyi vurduk. Adamlar yok oldu bir anda, kapattı bilgisayarı. Bayağı clean'di.
Flash'ımız var. Bir de öyle pozisyona kadar ultiyi bir koyarsan bir tane olmuş. Bir de Cannon'da var ya, iyi kilitliyoruz adamları. Gerçi MR burada lazım oldu adamlara ama adamlar mesela Rengar'a ne yapacak yani? Rengar tek atıyor abi. Bu arada Kate de yani iyi vuran bir şampiyon. Yani çocuk oynamasını bilmiyor ama iyi vuruyor da yani. Aç oğlum Canon. Zınk zınk zınk. Böyle bir temizlik yapalım. FF veriyorlar. Verme kanka. Bana gelecekler zaten. Buraya alacağım ben. Rengar oynarken biz kuracağız arkadaşlar. Birisi görüyor musun? Bak nasıl yamyam gibi oynuyor. Benim kardeşim topta takılıyor. Sen takıl kanka. Biz burada imitörler açıyoruz. Poppy oldu bak. Ya iyi oynuyor dedik ya adama. Bir hata yapar illa yani. Ama büyük bir hata yaptı. İki tane imitör verdi adamlar. Buraya zorlasam keserim ha. Aa, buradan çıkmam lazım. Kaç. Adam flashladım halde bana nasıl şey atabiliyor arkadaşlar? Bilen var mı? Ne yapacağım? Benim bir kere çekeceğim kanka. Vayne geliyor. Öyle oğlum. Bay bay. Çekme. Ya nasıl çekebil... Adamın kolu uzuyor arkadaşlar. Neyse Mejai'yi almazsak iyiymiş. Almaz gibi öldük. Adamın kolu uzadı abi yani. Birisi bak 1050 vurmuş. Hasar demiyor lan. Neyse anlamadım. Bir item var. 25 seviye hasar yemiyor. Kes oğlum. Güzel. Ne yazıyor oğlum adam? Bunu alacağız abi. Mejai biraz şey oldu. Boşa gitti. Ulan üzdü ya. Harbi üzdü. Güzel oynamıştık burayı. Benim kafamıza flash atmıştı. Ev kardeş. Zed dellenmiş. Zed fena dellenmiş. İki tam da Arif ya. Biz 4'e gidiyoruz. 4'e gidiyor. 3'e gidiyor. Bu 2. Bu nasıl fet lan? Poppy'ye baksanıza. İyi durumda. Hasta herif. Bak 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 bak. Manyak manyak. Allah ruh hastası çocuk. Bak bak bak. Aha. Harbi manyak. Bas 10 W ya. Dümdüz yürü çık oradan. Çıkamaz ki. Yanlış şey attı. Bunu atması lazımdı. ZX'ini kesecek mi? Peki. Poppy damage armor kaç? 300. Poppy %50'de canı artıyor ya armoru. Çıktı mı oradan? Vallahi çıktı. Kes oğlum onu. Yalandan bir hadi oğlum yap numaranı. Allah cezanı vermiyor. Karen öldü galiba. Geliyorum oraya. Fena killer var ya burada. Yandan gidip bir koysam şunlara var ya üf.
Artık yalan.
Oğlum ölün lan. Öl lan. Ya oğlum var ya Blitz iğrençsin ya. <laughs> Neyse öldüler. Mejai'ye geri geldi mi? Lan Blitz ölmedi oğlum Mejai. Lan kesiver lan şunu. Kaçtı herif ya. Abi Blitz'in hasar yememesi ve vurması çok garip bir olay. Tank oynuyor herif. Ve çok garip değil mi? Baksanıza. Adam tank ve bana vuruyor. Harbi vuruyor yani. Neyse Rabadon aldık galiba, öyle gözüküyor. Rabadon almadık bence. Şunu alalım. Sonra Rabadon'a gidelim. Bunu satalım. Yani olmadı abi. Mejai'yi almasak büyük ihtimal hiç ölmeyecektik. Aldığım ama şöyle tek oynuyoruz. Önden gidiyoruz normal. Bir de adamlar deli gibi MR kasmış. Kha'Zix Malmortius'u almış galiba. Ruh hastası. Aynen. Yani MR bot Malmortius. Yani MR, MR her yer MR. Bu da MR. Herkese büyü direnci var. Ne yapsak acaba ya? Bir dakika ya, şöyle yapacağız. Ben buraya böyle oynamam. Ben buraya Rabadon alacağım. Mejai'yi Rabadon alacağım. Mejai'nin de büyü nüfusu alacağım. Çünkü çok fazla büyü direnci var. Rahatsız olmaya başladım. 50 gold bekleyelim. Herifler harbi full büyü direnci alıyorlar. Yani şu da galiba Malmortius alacak. Bunda da var. Vuramadım adamlara. Şunda büyü direnci bot var. Yani 20 büyü direnci bile o çok saçma bir şekilde engelliyor bayağı hasar. Ben şu Rabadon'u alayım. Şuna direkt bir değneği çekelim abi. 3000 gold. Yapacak bir şey yok yani. Bu arada bir item kimse almıyor, fark ettiniz mi? Bir nerf yemiş bak. Rezalet ya. Şu item çok OP'di. Herkes alıyordu. Yani rezalet ya. Şunu niye var ki? Kaldır mağazadan yani. Berbat item şu anda. Şuna bak. 95 AP 40 bin nüfusu. 30 bin nüfusu 60 AP. 150 gold daha pahalı bu sadece. Bunu niye alayım ki? Artı Verdican da şey 280. Rezalet ötesi ama enteresan. Kaybediyoruz oyunu. Atlayayım şöyle bir. Geliyor mu oğlum? Beyin hadi oğlum yat oğlum aşağı ben. Aa şöyle. Nerede Blitz eşeği? Geldim oğlum buraya. Yat oğlum. Aa flash attı ya. Başlayacağım flash'ınıza vallahi var ya. Vallahi başlayacağım. Dokunmayayım ya ben kimseye. Herkes bir şeye basıyor abi. Burayı da açtım. Keseriz. Öyle oğlum. Güzel. Güzel. Ama ne dedim abi. Doğan var mı yok. Zed'i tekler miyiz? Gel oğlum buraya. Gel gel gel. Bir tane dokunayım, bir tane dokunayım sana. Abi kendine kaldı. Dön galiba. GG oldu ya. Daha şey bile almadık yani. Dön. Merhabalar. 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 Hadi görüşürüz kanka. Zık aldım paramı abi. Güzel maçtı. Tamam lan şov yapma bitir diyor. <laughs> Sinirlenmiş birisi. Ama harbi var ya büyü direnci bilmiyorum abi. 840 golda Negatron alıyorsun. Büyü direnci botu alıyorsun. Ben onu kırmam için benim harcamam gereken altın 3000 gold. LoL'ün böyle bir saçmalığı var maalesef yani. 3000 gold'dan fazla bot alıp artı bir nüfus alıyorum ki hani şu adamın şu Negatron'un şu ya 45 bin büyü direncini kırmak için yani ya da şunu. İnanılmaz önemli ya. Garip bir olay LoL'de zaten bu nüfus gidiyormuş. Gitmek de lazım. Hasar güzel. 16-6 skor da güzel. Size çıkıyorum. Görüşürüz. Bay bay.